Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti yine göz kamaştırıcı, akılları alacak kadar çok güzel görüntülerle ekranlarımızdalar. Mükemmel ikilimizin yine birbirine aşık mükemmel görüntüleri geliyor. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen şahane görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Sizler için aşk kokulu mükemmel görüntülerle Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in muhteşem karelerini paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Her zamanki gibi sizler için yine çok güzel görüntüler paylaşacağız. Bunun için